Günaydın. Sanki akşam gibi gözüküyor değil mi aslında?
Bu.
Ama daha sabah dokuz.
Bu.
Çok yağmur yağıyor. Şimşek falan çakıyor.
Baki.
Gök gürüldüyor.
Açıyor.
Evet, yağmur yağıyor anneciğim.
Açıyor.
Evet, ışıkları falan bile yaktık. O kadar karanlık. Yağmur mu yağıyor?
Bak. Say. Açıyor.
Evet.
Açıyor.
Bu arada Aslı'nın çenesinde ne oldu diye sormuşsunuz. Bu yüzünü hep uykuda çiziyor.
Çeviriyor.
Ne kadar tırnağını kessek de nasıl çizdiğini başardığını bilmiyorum valla. Uykuda falan çok terliyor. Eli sürekli yüzünde zaten görüyorsunuz.
Anneciğim. Anneciğim.
Efendim anneciğim. Anneciğim. Aşkım. Gök gürlüyor. Anne birazcık makyaj yapacak. Gerçi yaptım.
Aç aç aç.
Şimdi allığımı süreceğim. Bunu çok beğenmişsiniz gerçekten ama gerçekten çok güzel bir allık.
Tayit. Tayit.
Flormar'ın.
Anne.
Efendim.
Tayit.
Evet, tuvalet. Ee, sınırlı üretim mi bilmiyorum ama ben şu an hiç bu kapta bir şey göremiyorum ama sizin için Flormar'a gidip ya da Gratis'e gidip bakacağım aynısından var mı?
Bak. Tayit kendisi de.
Belki başka paketli. Çünkü böyle sınırlı üretimler her zaman da olabiliyor.
Tayit.
Yani koleksiyonların içinde.
Tayit.
Şöyle bir rengi var. Çok güzel. İçinde böyle hafif ışıltıları var.
Anne.
Efendim.
Tayit.
Tuvalet.
Tayit. Tayit. Bu tayit.
Yağmur bayağı bastırdı.
Hmm.
Şimdi sen evin içinde niye makyaj yapıyorsun? Diyeceksiniz. Bazen yapıyorum.
Koydu. Baya. Bu.
Bayo bayo bayo.
Bu. Bu. Bu.
Bayo. Dur ablaları şöyle yakından gösterelim.
Böyle. Işık bu.
Anne güzel oldu mu?
Işık.
Ben şimdi markete gideceğim. Asya'nın bezi bitti. Ona bez alacağım. Bir de ıslak mendil alacağım. Hmm, Asya'yı bıraktım babaannesinde şu anda. Onu çünkü götüremem. Çok fena yağmur yağıyor. Gerçi şu an biraz durmuş gibi ama yine de almayayım. Biraz soğuk hava. Şimdi markete gideceğim. Bu arada <laughs> sürekli markete gidiyorum değil mi? Yani bizim evde gerçekten hiç eksik bitmiyor. Ee, dün bir arkadaş şey yazmış işte. <laughs> Sen kanalın ismini değiştir işte, alışverişli bir şey yap. Alışverişli günler. Güzel olabilir. Onu bir düşünmem lazım. Neyse. İşte görgüsüz gibi oluyor falan demiş de yani ne alıyorum ki marketten? Hani ona da cevap yazdım. Hani BİM'den aldığım barbunyayla ben görgüsüzlük yapamam. Hava atamam yani. Bir de sürekli gerçekten yüklemiyorum bence. Bilmiyorum ya da çok mu sık yüklüyorum ama uzun bir süre yüklemeyeceğim market alışverişi. Neyse. Ben gideyim çöpü de alayım atayım. Havada güzel biraz da görmüş olurum.
Bakalım şeftali yiyeceğiz. Baba sandalyeni alalım. Gel bakalım. Gel bakalım.
Demişti.
Hamam yap, sen yap. Hmm, çok güzel.
Üp üp üp. Peki gezgin nasıl uçtuğunu anlattı mı? Üp.
Galiba beş dakika oturmadım. Kahvaltı yaptırdım sabah Asya'ya. Ondan sonra ortalığı toparladım. Sonra markete gittim. Sonra eve geldim. İşte bir şeyler de aldım, onları yerleştirdim. Sonra köfte yaptım, yoğurdum. Onları buzluğa attım. İki tane de Asya'ya ayırdım. Şimdi onu kızartıyorum. Biraz da makarna yaptım ona kadarlık. Şimdi size bir şey anlatacağım. Yarım saat kadar falan önce bir tane takipçim D M'den bana bir tane mesaj attı. İşte bana bir tane fotoğraf gönderdi. Hani bu Facebook'ta yanlarda çıkan reklamlar oluyor ya. Orada benim resmimle karşılaşmış. Bana fotoğrafını yolladı. Böyle zayıflamayla alakalı bir ürün. Çay gibi bir şey miydi? Tam olarak bakamadım ama. Ee, orada benim fotoğrafım var. Ama şöyle fotoğraf. <laughs> Benim videolarımın kapak resminden. Yani bir videomun kapak resmi ama sadece yüzüm böyle saçma sapan bir kapak resmi bir de. Onu koymuşlar. Şaşırdım tabii ki. Ama düşününce de şunu çıkardım. Hani videomun bir de kapak resmi olmasından. Yani siz internette en çok neye bakıyorsanız, neyi izliyorsanız Google onu bir şekilde ele geçiriyor ve sizin ilginizi çekmek için size o fotoğraflarla sunuyor. Mesela orada benim fotoğrafım olmasaydı belki de o reklam dikkatini çekmeyecekti. Yani mantık olarak öyle düşündüm. Eğer siz de böyle bir şeyle <laughs> karşılaşırsanız yine bana yollayın tabii ki ama ben böyle olduğunu düşünüyorum. Sizce haklı mıyım? Geçen videomun altında da bir şey yazmıştı. İşte ben seni izlemeyi çok seviyorum ama videolarında kedicik reklamı çıkıyor. Şu kedicikler var ya. Yani orada benim hiçbir suçum yok. Siz en çok neye bakıyorsanız YouTube sizin karşınıza onu çıkartıyor. Mesela ben YouTube'da ben de bir video izleyicisiyim. Ve ben benim reklamlarımda makyaj malzemeleri çıkıyor. Ne bileyim gıda ürünleri çıkıyor. Teknolojik aletler falan çıkıyor. Mesela Sedat video izlediği zaman onda da oyun reklamları çıkıyor. Yani siz en çok ne izliyorsanız size onu çıkartıyor. Benim suçum yok yani. <laughs> Günaydın.
Aç.
Asya, ama annenin tripoduyla sen ne yapıyorsun?
Tamam iyi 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 açacağım da sen bunu bırak bakalım. Anne video çekemez sonra. Tamam mı? Anne video çekemez, tamam mı annesi?
Bak.
Evet. Ay çok güzel oldu.
Bu.
Ee, o şey penguen galiba. Bilemedim.
Bu.
Bu oyuncak.
Bak kafası.
Evet, kafası.
Şaka.
Şapka takmış değil mi? Peki şapkanın rengi ne? Hangi renk şapka? Hangi renk?
Kişi.
Göşi.
Bu.
Gözleri o kulaklığı yok. Pardon, o eliymiş.
Kokakade. Kokaka. Ay baba. Ay baba.
Ayıba.
Ay.
Ne istiyorsun kızım?
Bu.
Ne istiyorsun anneciğim? Araban odanda kızım. Anneciğim yemek yapacak.
Bu.
Aa, buldun arabanı. Aferin kızıma. Bugün menümüzde ne var? Şimdi size onları göstereyim. Dünden taze fasulyem kalmıştı. O var biraz. Sonra nohutlu pilav yaptım. Sonra şurada da tavuk kızarttım biraz. Ve şurada bu ne? Cacık. Cacık yaptım biraz.
Zor günler geldi. Şiş gözler, kırmızı burunlar kimilerinin bahar sevincini söndürüyor. Fakat çözümü var.
Hmm.
Kimini hapşırtıyor, kimini kaşındırıyor. Hatta kimilerini neredeyse ağlatıyor.
Şak. Anne.
Şarkı mı açayım? Tamam.
Şak ya.
İlk temas yeri olan gözlerde, burunda, burun mukozasında, solunum yollarında.
Bu gördükleriniz kar değil polen ve böyle
Şöyle.
Uca, uca.
bakınca çok masum ve sevimli görünüyorlar ama polen alerjisi kimileri için bahar ve yaz aylarını bir kabusa çevirebiliyor.
Otur.
Ama uzmanlara göre birkaç basit noktaya dikkat ederek polen alerjisinden korunmak mümkün.
Bir numaralı kural tabii ki Beyaz pamukçukların olduğu bölgelerden uzak durmak.
Şak.
Alerjini uzak tutmak. Çimenlerin olduğu sahada çok fazla var. Sabah saatlerinde daha fazla havada polen oluyor.
Asya gel. Gel. Asya gel.
Deniz kıyısında mesela çok daha az oluyor bu tür polenler.
Eğer
Anne.
A, a, a.
Asya yaramıyor.
Asya baba öp bakayım. Baba öp bakayım. Ah.
Sonra.
Bir daha öp.
Ne acaba anne? Anne.
Ah, <laughs> düşüyorsun.
Ben bunu nasıl dolduracağım? Asıl soru o.
Şeker.
<laughs> Şeker.
Şeker. Şeker yasak.
It.
Şeker yasak.
It.
Gitmiyorum.
Gitmiyor sana.
Biz iftarımızı yaptık. Görümcem de burada. Çay demledik beraber. Şimdi çay içiyoruz. Hava alıyoruz. Hava çok güzel. Evlerin içi çok sıcak. Duramadık, biz de kendimizi buraya attık. Umarım yine severek ve beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Görüşmek üzere. Bay bay.
Hoşçakalın.